Merhaba arkadaşlar. Çağdaş İslam Düşünürleri e, dersinde işte bu Ahmet Vefik Paşa'yı inceliyoruz. İlahiyat fakültelerinde benim bildiğim kadarıyla Ahmet Vefik Paşa'dan bu anlamda çok bahsedilmiyor. Tarih bölümlerinde e, onun e, özellikle Osmanlı modernleşmesi, tarihçi boyutu ve o üç tarzı siyasetin Osmanlılık, İslamlık ve Türklük'te hani karar kırıldı falan ya, oradaki teorisyenlerinden birisi olduğunu, işte tiyatro, edebiyat, Türkoloji, Türk, Türkçenin bir bilgi, bilim ve felsefe dili olması yönündeki katkıları açısından Ahmet Vefik Paşa'yı biz artık şeyde tutuyoruz, gündemde tutuyoruz. Özellikle onun Hikmeti Tarih adlı eserinden sonra ben onu üzerinde daha çok çalışmaya ve çalıştırmaya başladım. Osmanlı modernleşmesi açısından düşünecek olursak Ahmet Vefik Paşa, e, tamam Mustafa Reşit Paşa'nın yetiştirdiği bir önemli bürokrat ve akademisyen ama Mustafa Reşit Paşa'ya da çok ciddi eleştirileri var. Diyor ki yani bu e, bu yapılan yeniliklerin hızlı ve zamansız e, yapıl, yapıldığını söylüyor. Halkın kültürel, toplumsal ve tarihsel konumunu iyi incelemeden alelüsulen yapılan yeniliklerin bir işe yaramayacağını e, düşündüğünü belirtiyor. Yani e, bu yeni kurumların belli bir süre sonra ülkeyi iyice zora sokacağı görüşünü de savunuyor. İşte aslında Ziya Gökalp'ı hazırla derken tam olarak da bu işte Çorum Aydınlar Ocağı'yla da ilgileniyorum ben ve bir arkadaşlarım biliyorsunuz. İşte Doğu Batı sentezi, Türk İslam sentezi ya da Doğu Batı sentezi falan. Ama İslam felsefesinde biz bu Doğu ve Batı'nın coğrafi terimler olduğunu, kültürel anlamda Helen kültürünün ki bu eski ve yeni Yunancayı çok iyi biliyor ve Helen kültürüne çok ciddi eleştirileri var. Helen kültürünün gerçekleştirdiğini ama onu e, Meşşai filozofların Farabi'nin ve İbn Sina'nın yeniden e, İslam felsefesi bağlamında gündeme getirdiğini söylüyor. Daha önce işte e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir noktası, dönüm noktası olarak ondan önce ve sonra diye e, tarihi de e, ayırt etmesi bu açıdan e, aklınızın bir kenarında dursun. Yani Doğu Batı sentezi derken şey zıtların adamı diye sunulur ama o aslında modernleşmeyi savunan bir muhafazakar. Osmanlı'yı ayakta tutmak isteyen, diğer o üç tarz siyasetin ikisinin çıkarttığı sorunları bizatihi gören ve kısmen onları çözmeye çalışan bir bürokrat olarak ilk Türkçü de denilebilir. Ve bunu işte bu anlamda Batı ile modernleşme ile batılaşma arasındaki ilk ciddi eleştirileri inceleyen insanlar içinde bu, bu şeyin Batı kültürüne olan yönelik eleştirilerini de ve Helen geleneğine yönelttiği eleştirilerden de haberdar olmak lazım.
Yani Mustafa Reşit Paşa'ya, kendisini yetiştiren seçkin insana da aksaklıkları söyleyen özgün bir alim olduğunu buradan hareketle söylüyoruz. Çünkü modernleşme için bir hazırlık evresi olması gerektiğini e, düşünüyor. Yani e, bununla birlikte Avrupa medeniyetini eski Türk politika sisteminin e, e, ananelerini, geleneklerini de aşılamak üzerinde durulmalı diyor. Eğer yani bu biz Müslümanız, dolayısıyla medeniyet, idare sistemi ve terakki ilerleme unsurları içinde de İslamiyet'in de verilerinin son derece önemli olduğunu söylüyor. Onun için hızla yapılan yenilik hareketlerinin başarılı olma ihtimali zayıftır diyor. Ve zaten zayıflamış olan Osmanlı Devleti'nin sahip olduklarını kaybedebilir, hatta istiklalini de kaybetme riskiyle karşılaşabilir diyor. Dolayısıyla bu açıdan milliyetçi aydınların tamamına yakınında Ahmet Vefik Paşa'nın büyük etkisi var. Bildiği yabancı diller açısından tabii bu modernleşmeyle batılaşmayı özdeş <coughs> kuranlar üzerinde de etkisi var. Bilimsel ve edebi gelişmeleri yakından takip ediyor. Özellikle on dokuzuncu yüzyıldan ikinci yarısından itibaren Avrupa'da hızlanan ve yaygınlaşan milliyet kuramlarını ve milliyetçi akımlarını yakından takip ediyor ve bunun geleceğin dünyasını şekillendireceğini fark ederek Türkiye'de bir milliyetçilik fikrinin temelinde dil ve tarihin olması gerektiğini söylüyor. Bu burası önemli ama aynı zamanda o ilk halkçıdır da. Niyeyse bu yönü pek gündeme getirilmiyor. Oysa Anadolu'da görev yaparken ve işte gerek de kullandığı eserlerinde, özellikle uyarlamalarında halkın kullandığı dilin ve özel hayatının oralara yedirilmesi var. Şimdi Anadolu insanı çok yakından tanıyor ya, devletin asli unsurunun aslında Türkler olduğunu, yeniden bunun öne çıkartılması gerektiğini ve bunun için bir bilinçlilik hareketi oluşturmak gerektiğini, işte Maarif Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı falan yapıyor. <coughs> Bunun için uygulamaların neler olacağını, işte okullar falan açtırıyor falan. Özellikle Bursa'da valiyken falan. Dil ve tarihçiliğiyle biz yoğunlaşalım. Çünkü bizim alanımız orası. Bu Ebu'l Gazi Bahadır Han'dan çevirdiği Şecere-i Türk'ü, Türk adlı eser, Türk dünyasının bu yeni görüşlerle, yani Osmanlı ve İslam tarihinden ibaret değil. Türklerin tarihi, bir de Şecere-i Terakime var. İşte Ebu'l Gazi Bahadır Han'ın. Burada e, Türk tarihinin özellikle Hazreti Adem'den Oğuz Kağan'ın babası Karahan'a kadarki dönemin rivayetlerin nakledilmesi önemli. yedi yüz elli ile bin elli yıllar arasında Aral Gölü çevresinde E, hüküm süren Oğuz Yabgu Devleti'nin en önemli tarihi kaynaklarından bu biliyorsunuz. Tabii bir de bunun bir diğer özelliği de yirmi dört Oğuz boyunun tamgalarına, damgalarına yer vermesi olma. O Çağatay lehçesi, yani Doğu Türkçesinden Osmanlı Türkçesine, Batı lehçesine bunu çevirerek Osmanlı ve İslam tarihinin dışında bir Türk tarihi olduğunun da gündeme getiriyor. Türkçe, Arapça ve Farsça terkiplerden oluşan Osmanlıcanın aslında bir lehçe olduğunu e, ileri sürüyor ve dilin asli unsurlarının dilin, dilin Türkçe olduğunu ve bunun asli unsurlarını tespit etmek gerektiğini, diğerlerinden mümkün olduğunca e, kurtulmak için neler e, kurtulması gerektiğini söylüyor. E, Bu işte e, Müntehabatı Durubu Emsal adlı e, bu çerçevede Lehçe-i Osmani'nin bir girişi. E, Burada işte Anadolu insanının kullandığı deyimleri, atasözlerini falan gündeme getiriyor. Yani o, o, o Avrupa'daki milliyet tartışmalarına karşı Türk Devleti'ni, Osmanlı Devleti'ni hazırlayan ve bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'ni de işte ben Türk felsefesinin ve Türkçe felsefenin resmi boyutunun e, Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğunu söylüyorum ya, bunun da teorisyeni Ziya Gökalp, e, işte aralarında kısmi olarak onları da şey yapacağız. Yusuf Akçura'yla da bir gerilim var falan ama neticede Ahmet Vefik Paşa da bu ikisi de şey yapılıyor, birleşiyor ve e, buradaki kastedilen ilmi e, bir Türklükle birlikte bedi bir Türklük vardır. Yani siyasi bir fırka değil, e, ilmi, felsefi, bedi bir mektep, e, harsi yani kültürel bir mücadele ve teceddüt yolu. E, Ziya Gökalp böyle diyor. Yusuf Akçura da Şinasi ve Ziya Paşa'nın dil alanındaki çalışmalarını, özellikle dergilerde Türkçe yazmanın önemi hakkındaki o dile getirdikleri fikirleri tarihi süreç içinde işte diğer kaynaklarında beslendiğini söylüyor ama yani bunu özellikle o Şinasi ile yaptığı tercümede bunu yeterli görmeyip kendisi tercüme yeniden yapması Ahmet Vefik Paşa'nın bu konulara ne kadar vukufiyeti olduğunu da gösteriyor. Bunu bütün hayatında, akademik hayatında, bürokratik hayatında bu, bu, bu buna uygun bir hayat yaşıyor. Yani samimi, işte şuurlu, tavizsiz bir bürokrat olarak de, devletine ve milletine nasıl faydalı olacağına dair hususlar var. Biz bu çerçevede yani eğer özellikle bir Türk modernleşmesinden yeni lisan ve yeni insan diye bir şeyimiz varsa bu dil alanındaki çalışmalarda Şinasi öncülük misyonu taşıyor. Ahmet Vefik Paşa da dilde sadelik ve halk diline yönelme ilkelerinden hareketle Şinasi'nin fikirlerini daha sistemli hale getiriyor.
Bu işte biraz önce dediğim müntehabatı, durubu, emsal Türk kültürüne ve Türk diline yaptığı en önemli katkı, milli kültüre, folklora, halkın diline duyduğu büyük ilginin neticesi aslında. Bu Lehçe Osmaniye'de bir giriş. Lehçe-i Osmani şunun için önemli Türkçe felsefe açısından. Ülkemizde Osmanlı sahasında Türk dilinin sözlüğünü yapmaya gerek görmeyen bir anlayış var. Genellikle tercümelerle götürülüyordu. Çeviri esasına dayanıyordu. Arapça, Farsça yani Acemce kelimelerin baskınlığı altındaydı. İşte Ahmet Vefik Paşa ile birlikte artık Türkçe kelimeler öncelenmeye başladı. Bu anlamda bunun Türkçe'ye kazanan ilk milli sözlük olduğu söylenilir. Yani halkın diline ait olup da hakir görülen, küçük görülen, değer verilmeyen e, kelimelerin tamamına yakını işte yani alabildiğince buralara yer verilmiş, ön plana çıkartılmış. E, madde başlarının hem de tanımlarının Türkçe olduğu ilk sözlüğümüz Ahmet Vefik Paşa'nın Lehçesi Osmaniyesi. E, daha sonra da işte bildiğiniz Şemsettin Sami'nin Kamusu Türkisi geliyor. E, bütün e, bu, bu açıdan e, bir de tabii çevirileri son derece önemli. Bu e, Türkçenin, halkın kullandığı Türkçenin daha doğrusu edebiyat alanına taşınmasında o uyarlamaların, çeviri ve uyarlama arasındaki farka lütfen dikkat buyurun. Ee, işte Şinasi'nin o Telemak çevirisinin yeniden ihtiyaç duymasının sebebi bu çerçevede değerlendirilebilir. Ee, yani bu e, yerli oyun geleneklerine bağlı e, işte gerçek tiyatro yolunu bulan Şinasi'yi izliyor ama e, halka inen, halk dilini işleyen, halkın yaşantılarını, gelenek göreneklerini yansıtan biçimi yeğlemesinin önemi büyük. Bu hala e, Türk tiyatrosu için son derece önemli. E, yani e, bu açıdan bir tek Namık Kemal bununla hiç hoşlanmıyor. Onun dışındaki hemen hemen herkes Ahmet Vefik Paşa'nın e, yaptığı katkıları e, sitayişle bahseder. Yani sözün özü, e, Tanzimat aydınları içinde Çağatay Türkçesinin Türk dilindeki yeri konusunda en doğru ve günümüzde hala geçerli olan tespiti yapan Ahmet Vefik Paşa'dır. Türk dilinin Osmanlıca dışında Uygur, Çağatay, Kıpçak lehçeleri gibi kolları olduğunu, diğer Türk lehçelerinin ve bu lehçelerin hangi sahalarda kullandığını göstermiştir. Bernard Lewis'in tabiriyle Türk dünyasının Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar, rahmetli Demirel de bunu çok kullanırdı. O haritasını Türk dili vasıtasıyla çizmiş. Türk dünyasının bütününü dil üzerinden göstermeye çalışmıştır. Dolayısıyla dilde demokratikleşme ve millileşme hareketinin aslında ilk tetikleyicisidir. Tarihçiliği açısından da kısaca durup hemen bu bölümü bitirelim. Yani tarih anlayışı dönemine göre İlmi ve vuku, ufku açık olan, felsefi yönü ağır basan, çağdaş Avrupa tarihçilerinin kısmen de olsa yöntemlerini benimseyen ilmi tarihçiliğe bir giriş. Yani ona özellikle diyorum bir giriş kitabı. Dünyanın oluşumu, gelişimi, ırkların yapısı, yeryüzüne dağılım hakkındaki fiziki, antropoloji, arkeolojik, jeoloji ve etnografi disiplinlerine giriş mahiyetinde bilgiler veriliyor. Yani evet, bu bugünkü bilgi arasında kısmen çelişir ama dönem açısından son derece önemli. Üç fasıldan şey, Hikmeti Tarih niye önemsiyorum felsefe tarihi olarak onun hakkında söyleyeyim. Eserin Mukaddemat-ı Tarih başlıklı birinci kısmında tarih ilmini tarif ettikten sonra e, Olimpiyat, Zülkarneyn, Hicri ve miladi tarihlere ilk orta yeni çağ tarih ilminin kaynakları hakkında bilgi veriyor. İkinci kısımda Fetret Tufan, üçüncü fasılda Mileli Kadime, yani kadim eski kavimler hakkında bilgi verdikten sonra e, sebeple sonuç arasındaki ilişkileri tarih felsefesi bağlamında e, bunu söylüyor. Yani öznel olayları, tikel olayları aktarmak yetmez. Bunları değerlendirip nesnel noktaları bulup birleştirmek e, önemli. Tarih felsefesi açısından dediğim bu toplumsal değişim ve dönüşümü incelemeyi önceleyen, gerçek anlamda bir ilmi tarihçiliğin ilk temsilcileri arasında yer almasının sebebi bunu hayata geçirmeye çalışmasıdır. E, tarih ilmi eğer dünyadaki meydana gelen olayların zamanın bilgi ve tecrübesiyle bilinmesiyle bilinmesi ise tarih felsefesi de insan aklının çalışmasıyla ortaya çıkan e, zihni faaliyetin ürünüdür. Yani ve bütünüdür diyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bu anlamda bir dönüm noktası kabul ediyor. Öncesi ve sonrası olarak. E, ve o e, ilk önce o kutsal kitapları, Yunanlı tarihçilerin rivayetlerini merkeze alan eserleri, e, daha sonra Doğu toplumundaki destanları, halk hikayelerini, e, bunların felsefi hakikatleri sunmadaki önemi, daha sonra arkeolojik kazıların önemi üzerine duruyor. Tevrat'tan hareketle Sam, Ham ve Yafes'ten olan milletlerin ve dillerin incelenmesini yapıyor. Dünya dillerinin listesini verdikten sonra Türklerin ana yurtlarını ve yayıldıkları bölgeleri söylüyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu açısından dersek işte bu arka plan okuması bu, bundan dolayı önemlidir. Dolayısıyla şey e, Hikmeti Tarih adlı bu eserinde şey e, e, Ebu'l Gazi Bahadır Han'ın e, o Doğu Türkçesiyle aktardığı, e, Doğu Türkçe yazdığını Batı Türkçesine, Osmanlı Türkçesine aktaran o, o şeyi tamamlayan bir e, sistem içinde sunuyor. Bu e, Bu, bu çerçevede benim işte önemsendiğim şey bu. Yani daha sonra işte biliyorsunuz bir kısa Osmanlı tarihi, Fezleki Tarihi Osmani, siyasi ve askeri tarih hakkında da şey, eser, eserleri var. Bunlar o dönemin rüştiyerlerinde ders kitabı falan da okutuluyor. Yani Tarihi Osmani ile Fezleke Tarihi Osmani aslında içerik olarak aynı ama farklı baskıları olduğundan biliyorsunuz. E, tiyatrocuyla ilgili olan bilgileri her yerde bulabilirsiniz. Çevirilerini, uyarılarını her yerde bulabilirsiniz. O en çok popüler olan şey bu ama özellikle Bursa e, üzerinde durması son derece önemli. İlk videoda söylemiştik Ayastefanos Anlaşması'nda yani Bursa'nın ciddi ciddi başkent olma ihtimali vardı İstanbul'dan sonra falan ama en az hasarla atlatmasındaki en önemli bürokrat bu olduğunu ama Bursa'ya vali olduktan sonra da bir şehrin e, kültürel kodlarının değil, fiziki ve manevi değişimleri açısından Bursa'yı e, yeniden imar eden e, aslında Ahmet Vefik Paşa. E, Orada bir peş peşe işte tiyatro kurduruyor. Ondan sonra işte yeni bir bina yapıyor, onu o şey yapıyor, işte hastane ve işte devlet, işte hükümet binası yaptırıyor ve, ve buralarda bu eserleri yayınlat, yayınlattırıyor. Yani bu eserlerin seçiminin işte genel olarak eklektif, eklektik, tesadüfi ve dağınık diye nitelendirildiği söyleniyor. Oysa öyle değil. Yani niye? Çünkü bu adamın bir gayesi var. Bir modernleşme, kültür aktarındaki o kendi değerler kodlarını modern veriler arasındaki uyumun nasıl olacağını ya da bugünkü tabirle muasır medeniyet seviyesine ulaşmak değil, aşmanın neler olacağına dair baktığınız zaman üç temel ölçüt var Tanzimat aydınlarında. Toplumsal yarar fikri, hakikate, tabiata ve akla uygunluk için yeni bir dil ve üslup geliştirip geliştirmediğine bakmak önemli. Ee, ve bu anlamda yani ona yönelen eleştiriler tutarlı değil. Bakıyorsunuz ki seçimleri belli bir çerçeve içinde alınmış. Çünkü Batı kültürüne açılma çerçevesinde bir modernleşme projesi görevini üstlenen Tanzimat aydınları bir tarafta temel ve korunması gereken o kültürel kodları var. O kültürel beklentileri dikkate alıyorlar. Yani mevcut olanı korumaya çalışırken benimsenip sahiplenme ihtimali olan yeni kültürel öğeleri mevcut kültüre tanıtma, tanıtmak gibi hassas bir denge içinde şey var. Onun için de Türk geleneklerine ve göreneklerine azami e, dikkat ediyorlar ve ona uygun olmayan metinleri ve tipleri bu, buraya aktarmıyorlar. Bu hala işte şey içinde önemli olan. Niye ironi, niye komedi? Ee, işte insanın da aklı toplumda adaleti, halkta zevki ve görgüyü ortaya çıkarıp kötülüğü yok edeceğini düşünmesi olabilir.
Yani Molière'in de bunu da Molière'i tercih etmesi. Bir başka deyişle süreç öncesi çeviri normları Ahmet Vefik'in yeni bir tür olan tiyatroyu ve Molière'i seçmesine yöneliktir. Tabi burada edebiyatla ilgili, o hece vezniyle ilgili hususlar da var. Onlar teknik hususlar. Son olarak şunu söyleyeyim ben. Ahmet Vefik Paşa, Çağdaş İslam düşünürleri olarak biz Çorum İlahiyat Fakültesi'nde bunu verirken bu adam yani bireysel hayatında, aile hayatında, ev hayatında bu, bu milli yaşayışa uygun davrandığını herkes biliyor. O tanzimatı modernleşme projesi olarak yapan ve devam ettiren neslin içinde Avrupa heveskarlığından uzak duran birisi. Batı'nın taklit edilmek istenen yönlerine karşı daima milli değerleri ve güzellikleri öne koymuş bir e, büyüğümüz. E, bu açıdan eğer e, biz bugünü anlamak istiyorsak hala ve modernleşme projelerini önündeki aksayan tarafları neler olduğuna dair düşüneceksek eğer Ahmet Vefik Paşa bizim için nirengi noktalarından birisi. Ona rahmet diliyorum. Ee, onu takip eden, onun fikirlerini geliştirmek isteyen e, aydınlara da e, esenlikler diliyorum.